E malum Papa Türkiye'ye geldi, ayin yaptı. Biz de Ankara'da bulunan bir Katolik kilisesi gezelim dedik. Bugün Ulus'ta Kardeşler Sokak'ta sessizce duran bir bina var. Büyük bir yangının, bir okulun, bir hatıranın izlerini taşıyan Aziz Teresa Kilisesi'ndeyiz. Ankara'nın Ulus semtinde bin dokuz yüz on beş yılında bu noktada Aziz Clement'in Fransız Okulu yer almaktaydı. bin dokuz yüz on altı yılına gelindiğinde bölgede çok büyük bir yangın çıkıyor. Hem çevre etkileniyor hem de buradaki kolej etkileniyor. Kolej o dönemde duvar kısmına kadar yanıyor ve tahrip oluyor.
Kolej yandı, mahalle yok oldu, geride yalnızca bir duvar, güçlü bir isim kaldı: KardeşlerSokak. bin dokuz yüz yirmi sekizde bu kez aynı yerde yeni bir yapı yükseldi. Alt katı Fransa Büyükelçiliği, üst katı ise Büyükelçilik salonu içinde gizlenmiş küçük ama çok özel bir şapel. Zamanla bu bina bir konsolosluk konutu, ardından küçük bir Fransız okulu oldu. Bugün Azize Teraza Latin Katolik Kilisesi'nin kalbi iki bin ikide restore edilen bu şapelde atıyor. Kiliseye yalnızca belirli saatlerde giriş yapılabilmekte olup, ziyaret sırasında bir rehber eşliğinde kilisenin tarihi ve mimarisi hakkında bilgilendirme yapılmaktadır.
Yani mum otuz Kasım Pazar yandı. yedi Aralık Pazar yandı ve yarın üçüncü mum on dört Aralık Pazar günü yakılacak. Diğeri yirmi bir Aralık. Ondan sonra yirmi dördünde de.
Eşsiz vitraylarıyla büyüleyen bu kilise, görülmeye değer duraklardan yalnızca biri. Hatırlatmak isteriz ki Ulus'ta yürürken fark etmezsen tarih sessizce yanından geçip gider.